Bu parçada bu akım diye tanımlanan edebiyat anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Ee, Rabelais ve Montaigne, Aristoteles'in Poetika adlı eserindeki akıl, sağduyu, gerçeğe benzerlik, ölçülülük ve kurallara bağlılık gibi olguları yansıtan yapıtlarıyla bu akımın habercisi olmuştur. Akıl ve sağduyu deyince arkadaşlar gerçeğe benzerlik, ölçülülük, kurallara bağlı ki diğer adı kuralcılık biliyorsunuz ki hangi akım aklımıza gelecek? Klasisizm akımı gelecektir. Antik Yunan'ın belli başlı edebiyat türlerine ilişkin kurallar bu akımın düşünsel yapısını ve edebiyat anlayışını oluşturur. Realizm gerçekçilik değil, sembolizm simgecilik, romantizmde duygu ve hayal var, parnasizm değil, klasisizm olacak. Cevabım A. Aşağıdakilerden hangisi klasisizm akımının ilkelerinden değildir? Akıl ve mantık yerine düş gücüne önem verilmiştir diyor arkadaşlar. Bu yanlış. Klasisizmde akıl ve mantık var. Düş gücü ve hayal hangi akımda var? Romantizm akımında var. Direkt Adana şıkkı yanlış arkadaşlar. Cevabımız Adana. Ee, dış doğa değil iç doğa yani insan doğası işlenmiş, doğru. Kişiler hep soylu sınıftan seçilmiş, doğru. Konular daha çok tarihten ve antik Yunan'dan alınmış. Biçem yani üslup en yetkin düzeye çıkarılmıştır. Biçeme önem vermişlerdir. Bu da doğrudur. Cevabım A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi romantizmin özelliklerinden değildir? Rastlantılara çokça yer verme romantizmin özelliği. Sanatçılar yapıtlarında kendi kişiliklerini gizlememişler. Bu yüzden romantizm anlayışıyla yazılan roman ve hikayeler teknik yönden kusurlu sayılmıştır, özellikle Tanzimat döneminde. Güncel gerçekler yerine sürekli ve kalıcı gerçekler yeğlenir. Gerçek değil arkadaşlar. Burada ne vardır? Duygu vardır. Ondan sonra düş vardır. Ondan sonra hayal vardır arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle cevabım C şıkkı olur. Düş gücü, duygu ve tutkular öne çıkarılır. Roman bu akımda en önemli türlerden biri olmuştur. Doğrudur. Cevabım C. Aşağıdakilerin hangisinde realizm akımına bağlı sanatçılar bir arada verilmiştir? Ahmet Haşim'den eleriz. Ahmet Haşim sembolizm arkadaşlar. Recaizade, Mahmut Ekrem, Molière. Molière zaten tiyatrocu biliyorsunuz ki klasisizm. Namık Kemal romantizm. Flaubert, Halit Ziya Uşaklıgil, Charles Dickens bunlar realizm akımına bağlı kişiler. Buradan Şinasi'den dolayı da eleriz. Arkadaşlar Şinasi de önemli klasiklerden. Bunu elediğimizde cevabım Denizli.
Aşağıdakilerden hangisi realizmin özelliklerinden değildir? Eserde biçim kusursuzluğu diyor arkadaşlar. Biçim kusursuzluğu önemsenmiştir diyor. Doğru bir bilgi. Akıl edebiyattan tümüyle atılmıştır diyor. E, bu yanlış arkadaşlar. Tabii ki akıl edebiyattan atılamaz. Neticede akıl ve gerçeklik birbirine yakın e, ifadelerdir. Çünkü realizmde gerçekçilik var ve bu gerçek içinde akıldan yararlanma söz konusu. Cevabım B. Dış gözlemle yansız yani tarafsız ve gerçek betimlemeye ağırlık verilmiş. Yapıtlarda rastlantılara yer verilmemiş. Rastlantılar daha çok romantizmin işi, doğru. E, dil açık, sağlam ve yapmacıksızdır. Bu da doğrudur. Cevabım B. Aşağıdakilerden hangisi fütürizmin özelliklerinden değildir? Yani gelecekçilik, makinenin, motorun ve teknolojinin övgüsü yapılır. Evet, hatta makineleşmek istiyorum diye Nazım Hikmet'in şiiri var ki Nazım Hikmet fütürizm akımının önemli temsilcisi. Tüm geleneklere ve kurallara karşılar, doğru. Biçem üslup ve biçim kaygısı ön planda yer alır. Biçem kaygısı ön planda değil arkadaşlar. Neticede şiir şöyle merdiven gibi gidebiliyor. Dolayısıyla cevabım C. Her yönüyle kent kültürü yansıtılır. İvmeye ve devinime yani harekete önem vermişler diyor arkadaşlar. E, bu da doğrudur. Makineleşme, sanayi, hız, sürat, hareket doğru. Cevabım Deniz Ceyhan. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Klasisizm akımına bağlı sanatçılar yapıtlarında yansız yani tarafsız bir tutum izlemişlerdir. Doğru. Romantizmde klasizmin ihmal ettiği doğaya karşı özel bir ilgi gösterilmiştir. Parnasyen şairler kendi duygularını, tutkularını lirik bir dille anlatmışlardır. Arkadaşlar, Parnasyen şairler sanki böyle realizmin yani gerçekçiliğin şiirdeki halini yaratmışlardır. Şiirdeki gerçekçiliktir aslında Parnasizm. Duygu, tutku ve lirik dil ifadesi hangi şiir için geçerli? Romantik şiir için geçerli. Yani romantizm için geçerli. Cevabım C. Naturalistler insanın kişiliğinin oluşumunda toplumsal çevreyi önemli görmüşlerdir. Sembolist şairler kurallı nazım biçimleri yerine serbest nazım biçimini kullanmışlardır. Bu da doğru. Cevabım C. Aşağıdakilerden hangisi sembolizmin özelliklerinden değildir? Müziği şiirin amacı durumuna getirmek. Müzikalite, ahenk onlarda önemli, doğru. Duygu ve düşünceleri doğrudan verme yerine telkin yoluyla etkili olmaya yönelmek diyor. Yanlış arkadaşlar. Cevabım Bursa. Doğrudan duygu düşünce ifade edilir. İçe kapanık bireyin kendisine yöneldiği bir şiirsel çizgi izlemek. Onların bir özelliği bu. Durumları, dış dünyayı şairin kendince belirlediği sembollerle anlatmak doğru. Alışılmış söz dizimleri, imgeler yerine yeni ve kapalı bir anlatımı tercih etmek. Bu da doğrudur. Cevabım B şıkkı olur.
Numaralanmış özelliklerden hangisi ötekilerden farklı bir akıma aittir? Tarihsel roman türü öne çıkmıştır. Toplum için sanat anlayışı var. Dil özgürleşmiş, coşkulu, abartılı bir kullanıma yer verilmiş. Hristiyanlık mucizeleri ve ulusal efsanelerden, e, efsaneler diyor arkadaşlar, kaynak e, alınmış. Bütün bu özellikler kime aittir? Romantizm akımına aittir arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşlenen konunun gerçek olmasından çok gerçeğe uygun olması amaçlanmış. E, bu romantizme ait değil, realizme aittir. Dolayısıyla cevabım E şıkkı olur. Numaralanmış yargıların hangisi naturalizmle ilgili olarak söylenemez? Deneysel bilimlerden uygulanan yöntemlerin edebiyatta da uygulanabileceği düşünüldü, doğru. Olayları gözlemlemeye, bunları yansıtmaya önem verildi, doğru. Evrenin bir bütün olduğu, bundan ötürü insanın doğayla bütünleşmesi gerektiği ileri sürüldü. İnsanın doğayla bütünleşmesi arkadaşlar romantizm akımıyla alakalı. Klasiklerin özellikle ihmal ettiği bir şeydi bu ve romantikler bunu bu şekilde devam etti. Daha doğrusu yaptılar. Doğayı ön plana çıkardılar. Yaşamdaki güzellikler kadar kötü, olumsuz yanlar da yansıtıldı. Roman, öykü kişileri yansız, yani tarafsız bir tutumla ele alındı. Doğru cevabım C. Aşağıdakilerden hangisi klasisizmin özelliklerinden değildir? Aşırı tutkulara akıl yoluyla gem vurulmaya çalışılmıştır diyor. Bu arkadaşlar klasisizmin bir özelliği. İnsan toplumun bir parçası olarak onunla bütün olarak işlenmiştir. Doğru. İnsan dışındaki her şey ikinci plana atılmıştır. Tamam. Yapıtlar konuşma diliyle yazılmış. Yanlış arkadaşlar. Üsluba önem verilmiş ve yazı diliyle yazılmış. Cevabım Denizli. Yapmacıktan uzak, yalın bir anlatım söz konusudur. Bu da doğrudur. Cevabım Denizli şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi sembolizm akımının özelliklerinden biri değildir? Şiir gerçeği değil, gerçeğin insanda bıraktığı etkiyi anlatmıştır. Tamam. İnsanın duygu ve e, duyu ve duyguları ile dış dünya arasındaki gizli ilişkiler ele alınmış ve insanla doğa kaynaştırılmıştır. Doğru. Klasik nazım biçimleri yerine serbest nazım kullanılmıştır. Toplum için sanat. Yanlış arkadaşlar. E, sanat için sanat anlayışı var biliyorsunuz ki. Çünkü bireycidir. Yani toplum baz alınmaz. Cevabım Denizli şıkkı. Dış dünyanın duyular üzerindeki etkisini anlatmak için sembollerden yararlanılmıştır. Evet, cevabım Denizli. Bu parçadaki gibi düşünen bir sanatçı hangi akımın ilkelerini savunmaktadır? Roman kendi güzelliğinden, kendi biçiminin kusursuzluğundan başka bir amacı yoktur. Bir fizik bilimi doğa olaylarını nasıl tarafsız gözle inceliyorsa romancı da insanları o bakışla inceleyerek anlatmalı. Onlara yol göstermeye romancının yetkisi yok. Yazar bir ahlakçı değil, insanda toplumda gördüklerini söylemekle yetinen bir gözlemcidir. Sadece gözlemlediğini anlatmalı. Yani Kişiyi yönlendirmemeli. Ahlakçı değil, insanda ve toplumda gördüklerini söylemesi yetiyor diyor. Romantizm değil, işin içinde duygu hayal yok. Egzistansiyelizm değil, klasisizm akılcılık değil, sürrealizm gerçeküstücülük değil, gerçekçilik akımı realizmdir. Cevabım da C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi egzistansiyelizm yani varoluşçuluk akımı ilkelerinden değildir? İnsana evrendeki yerini bulma anlayışı kazandırmaya çalışır. Var olma sebebini sorgulama doğru. İnsanı değil çevresi şey kendisi yaratır. İnsanın çevresi değil kendisi yaratır. Evet, varoluş özden önce gelir diye de bir iddiaları var. Nesneleri değil onların insanda bıraktığı izlenimleri, bu arkadaşlar empresyonizmle alakalıdır. Ama varoluşçulukta böyle bir şey yok. Cevabım C. İnsan yalnızca aklın değil duyguların, ön yargıların, tutkuların ve deneyimlerin de bir ürünüdür. Görüşü savunulur. Doğru. Bu akımda ele alınan en önemli konulardan biri de yabancılaşmadır. Bunu da eliyoruz. Cevabım C.